Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İstanbul Sokak Lezzetlerini tanıtacağım. İlk adresimiz Eminönü. Balık ekmek yemeye geldik. Hep birlikte gidelim. Arkadaşlar şu an içeri girdik. Özkan abiyle birlikteyim ve balıklarımız pişiyor. Evet arkadaşlar, balığımızı aldık.
Turlarımız rezervasyona gerek yoktur ve seferlerimiz her saat başı yapılmaktadır.
Şimdi hemen tadına bakıyorum.
Our bus first tour continues for 1 hour and 45 minutes, accompanied by a history of natural beauty and prospects.
Şalgam suyunu da içiyorum.
During our tour, our buses will serve.
Çok iyi, çok lezzetli. Balık ekmek üzerine tatlı yemeye geldik. Cahit abinin yerine. Cahit abi burada 20 yıldır var. Lokmaları çok lezzetli. Hep birlikte tadalım. Başla. Cahit abi bir tane tatlı alabilirim.
Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun.
Ben şu an tatlımızın tadına bakıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Çıtır çıtır. Çok lezzetli. Ellerine sağlık arkadaşlar. Sokak lezzetleri denince akla gelen diğer bir isim ise kestane. Şimdi kestane alacağız. Kolay gelsin abi. 100 gram kestane alabilirim. Sıcacık, çok lezzetli gözüküyorlar. Kestanemizi aldık. Şimdi tadacağız. Arkadaşlar kestanemizi aldık. Şimdi hemen bakıyorum tadına. Çok sıcak. Sıcacık, çok lezzetli. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çayın vazgeçilmezi simit yiyeceğiz. Çoko kremli simiti hep birlikte deneyelim. Kolay gelsin. Bir tane de tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, kahvaltımın vazgeçilmezi olan simit şimdi deniyorum. Çok kremli. Çıtır çıtır. Arkadaşlar, simiti de bitirdikten sonra hep birlikte gezmeye devam edelim. Arkadaşlar, şu anda Fatih'e geldik. Fatih'te Vefa Bozacısı'na geldik. Benim yıllardır çok severek tükettiğim bir bozacıdır. Hacı Sadık Efendi'nin kurduğu 1876 yılında kurulan bu bozacı günümüzde hala devam etmekte ve sırayı görüyorsunuz, çok fazla önünde sıra var. Şimdi biz de gidip bu soğuk havada sıcak bir boza alıp içimizi ısıtacağız. Bizi aldık. Bunları dışarıda bozamızı tadıyoruz.
Hayır, bunları yapın. Ben dediği tutturamadım, sen geldi dedi orada.
Harika. Gerçekten çok lezzetli ve yıllardır süren lezzeti nasıl devam ettiğini şimdi anladım. Fatih'te bulunan Unkapanı pilavcısına geldik. Sizler için bu lezzeti deneyeceğim. Hep birlikte içeri girelim. Pilavım geldi. Şimdi hemen tadına bakıyorum pilavın. Pilav tavuk suyuyla yapılmış arkadaşlar. Tane tane gördüğünüz gibi. Asla lapa değil. Ve nohudun da vermiş olduğu ekstra bir lezzet var. Şimdi ayranın tadına bakıyorum. Ekşi, doğal yoğurttan yapılmış. Gayet lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Kesinlikle gelin. Evet arkadaşlar, bir diğer sokak lezzeti olan mısırımız. Şu an mısır almaya geldim. Alalım ve afiyetle yiyelim. Evet, mısırımızı aldık. Şu an afiyetle yiyorum arkadaşlar. Harika. Mükemmel taze. Evet arkadaşlar, bugünkü sokak lezzetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.